It's so hard, it's so hard, it's so hard. It hurts so bad when hearts are parted.
Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra sonunda tekrar sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz gibi yeni bir arka planım var. Yeni bir duvar rengim var. Bu arka planı zamanla böyle değiştirmeyi düşünüyorum. Yani düzenli olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Her neyse, bugün farklı bir şey hazırladım sizin için. Bir tane benimle hazırlanın videosu hazırladım. Tema şu: hafta sonu arkadaşlarla takılmaca. Böyle bir şey seçmek istedim. Umarım beğenirsiniz diyorum. Hemen videoya geçiyorum. Farmasi'nin BB kremini uygulayarak başlıyorum. Benimki light to medium. Yüzümün merkezinden dışarı doğru çok ince bir tabaka halinde uygulayacağım. Sadece cilt tonumu eşitlemek istedim. Öyle kapatıcılık falan istemiyorum. Biraz doğal kalsın istiyorum. Sonrasında Rimmel London'ın Wake Me Up kapatıcısını göz altlarıma uyguluyorum. Kaş altlarıma da çok hafif dokunduruyorum. Maybelline'in Affinitone pudrasıyla ten makyajımı sabitliyorum. Gelelim göz makyajına. The Balm'ın Meet Matte Far paletindeki Matte Smith rengini tüm göz kapağıma uyguluyorum. Parmağım yardımıyla öyle hızlıca uygulayacağım. Çok düzgün bir şey olmasına gerek yok. Sadece aydınlık bir görüntü versin diye. Kaş altıma da çıkıyorum. Ne olur ne olmaz temiz bir fırça yardımıyla karıştırıyorum. Sonrasında aynı far paletindeki şu yumuşak kahverengiyi göz kapağımın katlanma bölgesine hafifçe uygulayacağım. Hatta katlanma bölgemin birazcık üzerinden başlıyorum. Sonra Dirty Works'un Smoky Eyes fırçasının şu açılı kısmıyla yine aynı yumuşak kahveyi kullanarak şu alt kirpik hizamın dış bölgesini birazcık belirginleştireceğim. Eyeliner için Gosh'un Intense Eyeliner Pen'inin 01 Black'ini kullanıyorum. Black'ini deyince garip oldu. 01 Black arkadaşlar <laughs> numarası. Dünyanın en kolay sürülen eyeliner'ı falan. Gerçekten tavsiye ediyorum. Öyle çok kuvvetli bir pigmentasyon yok. Öyle sürdüğünüzde kapkara falan yapmıyor. Bazen bir kat daha falan geçmek zorunda kalıyorsunuz ama çok rahat sürüyor. Yani tek elle sürebildiğim <laughs> tek eyeliner. Öyle diyebilirim. Eğer eyeliner sürmekte zorlanıyorsanız başlangıç olarak şu tarz bir eyelinerle başlayabilirsiniz. Ama tabii her kalem eyeliner de bu kadar güzel sürmüyor. O yüzden bununla başlamanız iyi olabilir.
Rimel olarak Maybelline'in One by One rimelini kullanıyorum. Suya dayanıklı olmayan rimeller bulaştığında kolayca çıkarmak için minik bir hilem var. Tamamıyla kurumalarını bekliyorum bulaşan yerlerin. Sonrasında bir kulak çubuğu yardımıyla siliyorum ve gördüğünüz gibi sorunsuzca hiçbir yere bulaşmadan çıkıyorlar. Ama ne yazık ki bu suya dayanıklı <laughs> rimellerde olmuyor tabii ki. Kulak çubuğuna çok direniyorlar yani çıkmamak için. O yüzden ben genellikle suya dayanıklı olmayan rimelleri tercih ediyorum. Özel bir durum yoksa. Rujuma geçiyorum. Essence'ın şeffaf dudak kalemini kullanacağım. Nasılsa bulaştığı falan görünmüyor diye öyle kafana göre sürüyorum. Yani hiç gerginliği olmayan bir dudak kalemi. <laughs> O yüzden çok iyi. Öteki dudak kalemlerinde bazen böyle taşıracağım diye stresten elim falan titriyor. Abarttım. Tamam. <laughs> Ruj olarak Rimmel'ın Kate Moss serisinden 112 numarayı kullanıyorum. Çok tatlı bir renk. Makyajın şık ve özenilmiş görünmesini istiyorum ama abartı görünmesini istemiyorum. Sonuçta bir arkadaşlarla hafta sonu takılması makyajı olacak. O yüzden çok abartıya gerek yok diye cilt makyajımı bu kadar bırakıyorum. Sadece yanaklarımın üzerine çok hafif bir aydınlatıcı ekleyeceğim. O kadar. Onun dışında kontür, allık böyle şeylere girmeyeceğim. Ya ben özellikle biliyorsunuz allık kullanmıyorum yanaklarım kızardığı için ama siz kendiniz allık kullanmadığınızda biraz solgun görüyorsanız eğer o zaman allık kullanabilirsiniz. Yani o aslında makyajı çok abartacak bir şey değil. Sadece ben de abartı durduğunu düşündüğüm bir şey yani. Aydınlatıcı olarak H&M'in şu highlighter'ını kullanıyorum. Parmağım yardımıyla şöyle minicik minicik vuruyorum. O kadar. Çok hafif olsun istiyorum. İşte makyajım hazır. Şimdi kombine geçelim.
Evet, videom böyleydi. Umarım uzun bir aradan sonra yüklediğim bu video sizi hayal kırıklığına uğratmamıştır. Beğenmişsinizdir, beklediğinizde değmiştir. YouTube kanalımı, Instagram hesabımı, Facebook sayfamı, web sitemi, Snapchat'imi takip etmeyi sakın sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada hemen kısaca bir duyuru da geçeyim. Sohbet muhabbet videom da yakında gelecek. Konumuz dediğim gibi özgüven olacak ama ben kanaldan uzak kaldığım zaman zarfında neler yaptığımdan da bahsedeceğim. Çünkü sizle konuşmayı çok özledim. Yorumlara uzun bir süredir cevap veremiyorum. Kopan iletişimimizi tekrar kurmak istiyorum kısaca. O zaman sohbet muhabbet videosunda görüşmek üzere.